Merhaba arkadaşlar. 26 Ağustos Cuma thirsk Birleşik Krallık altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Yedili plase için plasenin birinci ayağı 9-2. Plasenin birinci ayağı 9-2. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 10 numara tekimiz. Birinci ayakta 10 tekimiz. İkinci ayak 7 6 1 4 2 10. İkinci ayak 7 6 1 4 2 10. Üçüncü ayak 7 numara tekimiz. Üçüncü ayakta 7 tekimiz. Dördüncü ayak 7 6 1 3 5 8. Dördüncü ayak 7 6 1 3 5 8. Beşinci ayak 8 6 1 4 5 7 2. Beşinci ayak 8 6 1 4 5 7 2. Son ayak 9 8 2 10 7 4 5. Son ayak 9 8 2 10 7 4 5. Thirsk tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.